Ay, anne. O, o, o.
Evet arkadaşlar, şımarık Uras arabayla oynuyor. Uras çok şımarık. Geldi geldi geldi. Ay, ayağımı ezdi, ayağımı ezdi.
Anne.
Ayağımı ezdin.
Ay.
Uf oldu ayağım.
Anne. Gel, gel.
Öp anne. Ay terliğimi öpme. Saçmalama. Olmaz, terliğim var. Elimi öpebilirsin. Heh, tamam. Hadi içeri girelim mi Uras?
Ay.
Uras, ben seni videoya çekiyorum. Sonra YouTube'a açacağım, tamam mı? Sonra seni televizyondan izleyeceğiz, tamam mı bunu? Hadi scooter'la da oyna azıcık.
Hı?
Kaykayınla da oyna. Kaykayınla da oyna.
Anne. Dede.
Orada.
Abi hadi. Ya bu kuka.
Ha, düştün mü sen onunla?
Ayı.
Ha, oynamak istemiyor musun?
Ayı.
Tamam.
Buga kırı.
Atın nerede peki? A- atınla da oynayabilirsin.
Ne? Hı?
Hadi atın, arabanı burada bırak, atını al.
Hı?
Atını al, oraya götürme. Heh, evet. Hadi getir onu. Ağır mı?
Appa.
Çok ağır mı?
Adi.
Tamam.
Ama kukuk.
Küçük mü?
Evet.
Hadi oyna bakalım onunla.
Anne. Dur.
Uras'ın arabaları. Scooter'ı.
Arkada bak.
Evet arkadaşlar, bakın Uras, Uras hangisini oynasa, kırmızı arabasıyla mı, beyaz atıyla mı, yoksa mavi kaykayıyla mı?
Ha.
Uras düşünüyor.
Bu.
Kırmızı. Hadi bay bay yap, el salla. Uras bay bay.
Ama ısı dedi.
Uras'ın kuşları da var burada.
Hı?
Bakın arkadaşlar, Uras'ın kuşları var burada. Kafesin içinde, kümesin içindeler.
Bu bu
Buraya çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, orasını da gösterelim. Bakın bir dakika.
bu agıgı. Bu agıgı.
Evet. Agasının yani amcasının kuşları bunlar da arkadaşlar. Bakın. İçerideler kuşlar.
Ama bak.
Evet, Uras da baksın şimdi.
Baba.
Evet. Oha, çok kuşları var amcasının. Değil mi Uras?
Baba. Ay.
Bu da babasının kuşları. Orada hepsi oturuyorlar. Kimisi yatıyor.
Baba.
Uras da burada oynuyor. Evet, kargalar da var buralarda. Uras kargalar.